Bugün sizlerle soslu çıtır çok güzel bir patates tarifini paylaşacağım. İlk önce patateslerimizin sosunu hazırlamakla başlıyorum. Derin bir kasenin içine bir yemek kaşığı yoğurt, şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı, baharat olarak bir çay kaşığı köri, iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Damak tadınıza göre istediğiniz kadar tuz ilave edebilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, rendelenmiş iki diş sarımsak. Şöyle bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası karışık kullanıyorum. Ve sosumu güzelce karıştırmaya başlıyorum. Hazırladığım sosun içine elma dilimi şeklinde doğradığım iki adet patatesi koyarak elimle güzelce sosa buluyorum. Bu çıtır patates tarifi kolay olduğu kadar lezzeti de çok güzel. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Çok güzel oluyor. Güzelce sosa buladığım patatesleri pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisinin içine diziyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve son olarak göz kararı patateslerimin üzerine biraz da mısır unu serpiyorum. Soslu çıtır patateslerim neredeyse hazır artık. Bu şekilde önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Patateslerimi pişirip fırından çıkardım ve servise hazır artık. E, kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok güzel bir patates tarifi mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Yapıp deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Umarım sizler de bu lezzetli ve pratik tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.